Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz İnşallah. Bugün Oğlak Burcu ve yükselen Oğlak Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar yirmi yedi yirmi sekiz Şubat bir iki Mart için bu önümüzdeki e, dört gün Oğlak Burcu ve yükselen Oğlak Burcu niyeti değil mi? Herkese bu açılım faydalı olsun. Evet, bakalım Oğlak Burcu neler öngörülür senin için. Ay kartı, bilinçaltı korkuları keşfetmek, korkak adımlarla ilerlemek, annelik, anaç hareketler etme içgüdüsü. Biraz annelik, anne içgüdüsünüz hareket, hareket etmeniz gerekir. Belki bir kararlar vereceksiniz. Çocuklarınız varsa bu çocuklarınızı düşünerek bu kararları vermeniz gerekiyor. Çünkü bak yüzük mesela ne demek? Evlilik konuları. Evlilik konuları olacak Oğlak Burcu bu dört gün içinde ve burada ay kartı var. Ne demek? Bazı bir sıkıntı görüyorum evlilik içinde. Evli olanlar ya da evlenmeye düşünenler için. Ne demek? Bazı belirsizlik var. Ay kartı ne demek? Bir e, bir konunuz, aklınız e, sanki büyük meseleler var. Bu aydınlık bir meseleler değil ve bu büyük korkularınız var bir konu, bu konuda. Bazı şeyler aydınlatmanız gerekiyor. Sadakatli bağlılık, evlilik korumak. Evlilik korumanız gerekiyor. Evet, evlilik alakalı bir kararlar vereceksiniz. Bu evlilik korumak için bir kararlarınız verin arkadaşlar. Ve ay kartı buradan bir şey söylüyor. Var, bazı meseleler var. Bir düşünceniz, belki bunu düşünceniz sağlıksız olabilir. Ee, ya da sadakat bağlılığı ne demek? Güvensizlik var. İli, ilişki içerisinde güvensizlik var. Takip. Senin haberi alıyor, seni izliyor, stalk ve takip etme durumu. Birler seni takip ettiği dört gün içinde sürekli bir gözetim altında olacaksa belki birileri seni sosyal medyan e, araştıracaklar, seninle ilgili bir haberler alacaklar. Hicran, pişmanlık, depresyon, yaptığın bir hareket sonuçta utanç duymak. Arkadaşlar pişman olmayın. Bu özellikle evlilik ilgili bazı vereceğiniz kararları, e, bu kararları korkak adımlarla ilerleyin bu karar verirken. Korkak bir karar verecekse bunu korkarak verin ve biraz anne, çocuklarınız varsa çocuklarınıza düşünün. Çünkü sonra pişman olabilirsiniz. Evet, bakalım Oğlak Burcu sağlık durumu, genel durumu senin. Önemli bir olaylar, iş, para ve aşk, ilişki. Bakalım sağlık durumu. Kupa şövalyesi, buradan bu, görüyorum nasıl enerjiniz iyi, gayet iyimsersiniz. Evet, buradan görüyorum bir ilişki, bazı sağlık sorunları yaşayanlar varsa kupa şövalyesi bir iyileşme olacak. Bak enerjinizi değiştiğini, güzel olduğunu ve bu güzel bir enerjinizi sizin sağlığınıza da etkileyecek. Önemli bir olan, önemli bir olay kupa ikilisi, ya biriyle barışma olabilir Ya ikili bir ilişki ne demek? Tekrar bak evlilik meseleler olabilir. İkili bir ilişkileri ne demek, bir anlaşmaları olabilir mesela. Biriyle görüşeceksin. Bu görüşme sonunda arkadaşlar anlaşmak istiyorsun. İki kişi bir orta yolu bulmak zorunda. Bak orta yol sizin için başarılı olacak mesela. Bir bazı sıkıntı görüyorum. Ya bu evlilik içerisinde bazı oğlak burcu sorun yaşıyor ya da bir herhangi bir anlaşmalar içerisinde sonu olacak. Sorun var. Ama bu kupa ikilisi diyor ki burada anlaşabilirsiniz diyor. Bir anlaşmaya varabilirsiniz. Birazcık sadece kendinize değil ya da biraz da karşındaki kişiyi düşünün. Ve iki kişiyi sağlıklı iki kişiyi sağlıklı düşünen iki kişi oturup konuşmanız gerekiyor. Ve buradan görüyorum bir orta yolu bulabileceğinizi. İşler arkadaşlar para dokuzlusu. İşler bu gayet iyi. Bolluk bereket işlerinize görünüyor. Hatta birileri çalışıyorlarsa burada bir izin olabilir. Bir tatil olabilir gibi görünüyor. Rahatsın. İş konusunda para. Kupa kızı, burada para ilgili bir haberler var. Evet, bu haberler seni mutlu edecek. Kupa kızı belki bak çocuklar için harcamalar yapıyorsa ilişki kule kartı yıkım görünüyor arkadaşlar. Yıkım var. Ne demek? Bu bazı beklemediğiniz olaylar olabilir. Aniden. Ben size öyle söyleyeyim. Aniden gelişen bir olaylar görüyorum. Çünkü bir şey var. Bak neden yıkılıyor? İlişkiler içinde sağlam gitmeyen bir şey var. Partnerle birbirinize güvenmiyorsunuz. Yıkılır arkadaşlar. Yıkılır çünkü son noktaya geldiniz ya da kader sana artık bir uyarı veriyor. Bir yıkımla belki bir uyarı veriyor. Artık bir, ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Biraz neden bazı şeyler seni tekrar bu ilişkiyi sorgulaması bir şans veriyor. Belki sen kendi bir şey görmüyorsun. Kendi bak ay kartı var. Belki aklın e, bir şey e, yanlış çalışıyor. Görmüyorsun olabilir ve böyle bir yıkım seni bir sarsıltabilir ama belki iyi olacaksın. Çünkü bir şey farkına varacaksın. Belki e, bundan sonraki geleceğine bu ay kartı ortada çıkacak. Ne demek? Daha aydınlık bir önüne bakabileceğinizi gösteriyor. Öyle bir durum arkadaşlar. Bir de şey bakalım. Kule kartı bu yıkım ne demek? Bekle, ani gelişen bir olaylar olabilir. Ama neden bu olaylar? Çünkü ilişkiler içinde sağlam gitmeyen bir durum var. Sağlam olan hiçbir zaman yıkılmaz. Bunu unutmayın. Ve ne, ilişki içinde sağlam bak güven sorunu varsa, evet bu güveni en gibi en güvenin en büyük sorun yaşayabileceğiniz ne demek bu? Artık yıkım olun, son noktaya gelindi bu bu, bu konuyu patlama duruma geldiniz. Ee, öyle bir durum görünüyor.
Belki bu birileri için bir uyarı, bir şey olabilir bak. Evet, buradan buradan görüyorum bak çapa ve yıldız kartı. Geleceğine dair planları yapabilirsin. Bak geleceğine dair planları önünde özellikle iş konusunda ya da e, yıldız önünde bir fare var. Ne demek? Geleceğine dair bir planları birileri bozmaya çalışacak. Geleceğine dair planları yönü şaşırtıyor olabilir. Bak yıldız. Şey yıldızından sonra fare ve fareden sonra bir e, seçim, bir karar vermeniz gerekiyor. Ne demek? Bir geleceğe dair planları varsa, yolların varsa bunu birileri zarar vermeye çalışacak sana. Bunları engel koymaya çalışacak görünüyor. Ve bunda bir kararlar, ciddi bir seç, seçimler yapmanız gerekir. Arkadaşlar buradan bak fare ve yıl, e, kart, e, çatal kartı yol ayrımı ne demek? Buradan görüyorum bazı olay burcu çaresiz. Kendinize böyle bir çaresizlikten bir şey de belki hissediyorsun olabilirsin. Böyle bir çaresizlik içinde vereceğiniz bir kararlar. Bu kararlar yanlış olur arkadaşlar. Pişman olabilirsiniz. Pişman olabilirsiniz. Birazcık bu kartımız diyor ki bak sağlam, özellikle sağlam bulunduğu yer varsa senin bu yeri biraz sahip çık. Bir şey koru diyor. Çünkü bu fare biriyle biriyle bir biri sana bir şey söyler, biriyle düşünceye yüz, yüzünde bir kararlar verirse bu biraz pişman olabilirsiniz. Nedense bak sanki bak birileri sana zarar veriyorsa bak bir kendinize bir zarar, biraz çaresizlikten hissediyorsanız ve on çaresizlik içinde bazı vermeniz gereken bir kararlar olacak. Ama bu kararlar şu an vermeyin çünkü pişman olabileceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Ne demek? Her şey düzelecek. Umudunuzu kaybetmeyin. Ama e, bir şey bitirme kararları, ne bileyim ayrılma kararları sanki vermeyin. Çünkü burada bazı şeyler korumanız gerekir. Evet, Perşembe nasıl bir gün? Cuma ve cumartesi, pazar. Perşembe nasıl bir gün? Perşembe günü arkadaşlar şöyle bir dalgalanma görüyorum bak. Özellikle sağlık ilgili bir dalgalama olabilir. Duygusal bir dalgalama. Böyle bir düzensiz bir gün görüyorum. Ve buradan bazı oğlak burcu Perşembe günü bir iki işi bir anda yürütmeniz gerekebiliyor. Bak birazcık yorucu bir gün olabilir. Gün son, ama gün sonunda sanki iyi bir sonuç alacağınıza gösteriyor. Birileri için bu bir alışveriş günü. Ama daha çok ben birazcık dalgalama olacak gibi stabil bir gün değil. Cuma günü bakalım. Cuma günü arkadaşlar biraz kupa dörtlüsü. Sen sanki hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz ve buradan bak kupa altısı. Belki çocuklarla ilgilenmek, çocuklarla ilgili bazı kararlar vermek gerekir. Sanki reddediyorsun. Hiç Cuma günü biraz da sanki herkese uzak durmak istiyorsun, dinlemek istiyorsun. Bak böyle bir enerji görünüyorsun kupa dörtlüsü. Sanki herkes senden uzak olsun, sen de Biraz yorulmuşsun gibi görüyorum. Bak kupa dörtlüsü bunu veriyor. Yorulmuşsun. Ee, belki başka şeylerde uğraşmakta bıkmış olabilirsin. Ama arkadaşımız diyor ki silkelen. Senin ayakta güçlü durman gerekiyor. Ee, cumartesi güç kartı. Cumartesi de günün birazcık ay kartı görünüyor. Bazı belirsizlikler, ee, biraz çaba, seni genel olarak seni çabalar eksikliği. Bak bir şey yapmak istiyorsun ama nasıl, nereye yapacağını, nerede bu çabalar harcanacağı bilmiyorsun. Öyle bir cuma günü öyle belirsizlikler bir günü görünüyor. Güven sorunu yaşayabilirsin. Bir de görüyorum arkadaşlar ki cumartesi günü biriyle bak bir tartışma görünüyor. Güç kartı. Biriyle yüzleşiyorsun ama bunu bak bu tartışma tehlikeli bir tartışma olabilir çünkü şiddete dönüşebilir. Bir yanlış bir şey, bak gücünü yanlış bir yere kullanabilirsin. Biraz görüyorum kendinizi kontrol edip kontrol edemiyorsunuz. Ay kartı çünkü. Psikolojik olarak sanki kendinize güvensizlik içinde rahat değilsiniz görüyorum. Ve buradan birazcık size öyle söyleyeyim. Biraz ağzına söylediğiniz kelimeler, özellikle iletişim çok önemli. Yanlış bir şey söylemeyin bak. Pişman olabilirsin ha, cumartesi günü. Ağzına çıkan kelimeleri kontrol edin. Biraz daha nazik, nazik ve şefkatli olun. Çünkü bak burada ay kartı biraz gizemli görüyorum. Gizli bir şey var. Bunu sen mi çıkartmaya çalışıyorsun, ne bileyim böyle gizemlerle mücadele ediyorsun. Ya da senin aklına bir şey, aydınlık bir şey yok. Aydın, bak aklına bir şey kurcalıyor. Ne demek? Ve bunda emin bunu çözmeye çalışıyorsun ama sanki bunu yanlış bir şekilde çözüyorsun. Hafta son pazar günü gayet güzel bir gün. Bak değişmişsin görüyorum. Enerjini de değişti. Her şey düzene giriyor. Bak pazar günü sanki bak her şey düzene girecek arkadaşlar. Ama perşembe, cuma, cumartesi buradan biraz öyle görüyorum dalgalama. Bazı yanlış mücadeleleri, yanlış e, kelimeler kullanabilirsin. Bu konuda dikkat etmez. Bak pazar günü her şey değiştiğini, iyi bir yönde ve hayatını düzene girdiğini gösteriyor. Şimdi evet hayır soruları bakalım Oğlak Burcu. Evet sorunuzu aldık. Cevaba bakıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki ve üç. Bir iki tane kartınızı seçtik. Bu seçtiğiniz kartı bu cevabı olacak. Sorduğunuz sorunu burada bu seçtiğiniz kartınız, bu da sizin bir cevabı olacak. Birinci kartı seçenler evet. İkinci kartı kesin diyor. Üçüncü kartı evet. Oo, güzel bir şey demek ki herkesin evet geldi. Bir tane de kesin. Evet arkadaşlar, açılımımız sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.